Avustralya'da 15 kişinin öldürüldüğü plajdaki terör saldırısına ilişkin bazı yeni ayrıntılar, görüntüler ortaya çıkıyor. Polis bazı fotoğraflar paylaştı. O fotoğraflara bir bakalım. İlkinde bu saldırganların baba oğlun aracında bulunan terör örgütü DAEŞ bayrağı. Bir başka fotoğrafta çok konuşuluyor. Olay yerinde öldürülen baba bu kişi. Sacit Akram silahla talim yaparken görülüyor. Diğer saldırgan yani oğlu Naveed Akram da benzer bir şekilde yine silahla talim yaparken görüntülenmiş. Yine araçta el yapımı patlayıcının fotoğrafları da bulundu. Bu tip patlayıcılar aracın içine saklanmış ve baba oğul katliama gitmek için yine bu el bombaları, bu el bombalarını da atmışlar ama neyse ki el bombaları patlamamış bir sebepten. Bu da günlük olarak babasının tuttuğu evden o gün çıkarkenki görüntüler. Ellerinde böyle çarşaf gibi, battaniye gibi eşyaya sarılmış teçhizat var, silah var. O katliamı yaptıkları, saldırıda kullandıkları silahları bu şekilde taşımışlar.
Terör örgütü DAEŞ bayrağı, el yapımı bombalar. Silahlı talim yapılırken çekilen fotoğraflar. Fotoğraftakilerse Sydney şehrindeki Bondi plajını kana bulayan 50 yaşındaki baba Sajid ve 24 yaşındaki oğlu Naveed Akram. Bu kareleri Avustralya polisi paylaştı. Bir de video manifesto olduğu bildirildi. Söz konusu manifesto videosunda baba ve oğlun saldırının nedenleriyle ilgili DAEŞ terör örgütü bayrağı önünde açıklamalar yaptığı belirtiliyor. Açıklamaların ayrıntılarında ise Siyonistlerin eylemlerini kınayan ifadelerin yer aldığı kaydedildi. Ancak Ekim ayında kaydedilmiş bu video kamuoyuyla paylaşılmadı. Saldırı günü çekilmiş bir fotoğrafta Naveed ve babasının günlük kiraladıkları evden uzun ve büyük eşyalar taşıyarak çıktığı ve bunları bir araca yerleştirdiği görülüyor. Polis bu eşyaların 3 tüfek ve el yapımı patlayıcı düzeneklerle 2 DAEŞ bayrağı olduğunu açıkladı. Baba oğul saldırıdan hemen önce araçlarının ön ve arka camlarının iç kısımlarına DAEŞ bayraklarını yerleştirdi. Ardından plajın yakınındaki köprüye yaklaştıklarında kalabalığa 3 el yapımı boru tipi bombayla tenis topu bombası fırlattılar. Ancak bu el yapımı bombalar patlamadı. Sydney şehrindeki Bondi plajına 14 Aralık'ta gelen saldırgan baba oğul, Hanuka bayramı kutlayan kalabalığa ateş açarak 15 kişiyi öldürmüştü. Olay sırasında saldırganlardan baba Sacit de öldürülmüştü. Sağ olarak yakalanan saldırgan Naveed şimdi 15 ayrı cinayet ve 40 cinayete teşebbüs suçlamasıyla yargılanıyor. Yeni Güney Galler'de cezaevinde tutuluyor.